Evet, yol medeniyettir. İl Özel İdare ekibimiz, İl Genel Meclisimizin aldığı kararıyla, doğru kararlarıyla, Sayın Valimizin onayıyla, milletvekillerimizin, teşkilatımızın istişareleriyle her yıl olduğu gibi 2022 yılında da vatandaşımızın kışın rahat bir yaşam yaşamaları için Adıyaman'ımızın tüm yollarımızı, yaklaşık 4000 kilometre yol ağımızı her yıl bakım ve onarımından geçiriliyor. Bakım ve onarım dediğimizde yollarımızı hem zenginleştiriyor hem besliyor. Çünkü bakım ve onarım yapılmadığı zaman kışın vatandaşımız zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Şu anda bulunduğumuz yol Adıyaman merkezin en büyük grup yoludur. Hem burada kum ocakların çalıştığı bir işlekli bir yol. Hem yaklaşık 10-15 köyümüzü kapsayan köylerimizdir. Bu köylerimiz Külafik, Kayalı, Pırlas, Elmacık, Yeşilova, Ekinciler, Kırgıl, Ilıcak, Kristan köylerimizi kapsayan bir grup yoludur. Bu grup yollarımız geçen sene zaten buraya ikinci kat asfalt atıldı ve bu sene de yolun bozulmadan önce bakım ve onarımını yapıyoruz ki yollar kışın bozulmasın. Muhtarımız, muhtarlar adına Mehmet Sarıkaya abimizle birlikte şu anda yolu inceliyoruz. Ekibimiz tüm hızıyla çalışıyor. Kışa girmeden önce bütün köylerimizin yol ağlarını, bütün köylerimizin yollarını bakım ve onarımından geçiriyoruz. Gerek ikinci kat, gerek birinci kat, gerek yol bakım onarlarımız bütün hızıyla devam ediyor. Tüm araç gereçlerimiz şu anda 7-24 saat, cumartesi, pazar demeden, çünkü kışa girmeden bu yollarımızın hepsinin bakım ve onarımının bitirilmesi gerekiyor. Ben bu arada gerçekten İl Özel İdare ekibimiz bütün köylerimizde her tarafta şirket, adeta şirket şantiye alana dönüşülmüştür. Her köyümüzde mühürümüz vardır. Çalışmalarımız devam ediyor. Allah'a şükürler olsun. Çünkü Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan söyleşiyle söylüyorum. 2002'de iktidara geldiğimizde köylü vatandaşımızın şehirle ne varsa köylerimizde de o olacaktır. Gerek yol, gerek kilidi parkadaşı, gerek altyapı, üst yapı, içme sular her tarafta il özel idaremizi güçlendirildi. İl özel idaremizi çıkarılan bir yasayla il özel idaresi.
Yavaş. Dursun mu?
Yeterliyse dursun. Buraya yeterliyse dursun.
Tamam, yeter.
Yeter.